Kariye'yi gezmeden İstanbul'u gezdim deme. Fatih'te tarihi surların dibinde Bizans'ın en göz alıcı mozaiklerine ev sahipliği yapan bir yapı. Kariye Camii. Kariye ilk başlarda bin üç yüzlü yıllarda kilise olarak inşa ediliyor. Kariye adı Yunanca'ki isminde kırsal alan anlamına geliyor. Çünkü o dönemde şehrin merkezi yerine surların kenarlarında kalıyordu. on dördüncü yüzyılda büyük bir restorasyon yapılıyor ve bugünkü göz kamaştırıcı mozaikler ve freskler eklenmiş oluyor. Bu mozaikler İsa'nın hayatından sahneler ve mucizeleri anlatıyor. Dikkat çekici sahnelerden biri, bir kadın çocuğunu İsa'ya doğru uzatıyor. Rivayete göre çocuğu olmayan bir annenin inancı ve bu dileği bu sahnede simgeleniyor. Bu hem dramatik hem dini bir mesaj veriyor. İnanç mucizeler yaratır. Bir diğer önemli sahne ise İsa ve sakatları. Farklı yaş ve engellerden insanlar şifa için İsa'nın yanına geliyor. Mozaik sadece bir dini sahne değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmayı ve merhameti de gösteriyor. Tepede İsa ve çevresindeki adamlar. Sahnesi ise inanılmaz güçlü bir mesaj taşıyor. İsa ışık halesiyle tepede yer alıyor. Etrafındaki kişiler, havariler ve mucizeye tanık olan insanlar. Bu kompozisyon İsa'nın ilahi gücünü ve otoritesini simgeliyor. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinden sonra ikinci Beyazıt döneminde Sadrazam Hadım Ali Paşa tarafından camiye çevrildi. Böylece Kariye hem Bizans hem Osmanlı mirasını tek bir çatı altında taşıyan bir yapı haline geldi. Yani Kariye başlangıçta Hristiyanlar için bir ibadet merkeziydi. Sonrasında Osmanlı döneminde Müslümanların ibadetine açıldı. Bugün ise hem tarih, hem sanat, hem kültürlerin buluştuğu eşsiz bir zaman yolculuğu noktası. Aktif olarak da cami olarak kullanılıyor. İçeriye adım attığınızda Bizans'ın altın çağı mozaikleri Osmanlı'nın cami kimliğiyle birleşiyor ve adeta sizi geçmişe götürüyor. O yüzden unutma, Kariye'yi görmeden İstanbul'u gezdim deme. Yerli ziyaretçiler kimlikle girişlerini ücretsiz yapıyor. Yabancılara ise şu an iki bin yirmi beş fiyatı yirmi euro civarında.